Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Citroen Berlingo aracımızın akıllı debriyaj uygulaması tamamlandı. 2017 model aracımızda artık otomatik konfor var. Bari nasıl oldu aracımızın montajı?
Çok güzel oldu abi. Artık tarz araçlarda bizim için çocuk oyuncağı diyebiliriz. Montajımızı yaptık. Şu an testlerimizi yapacağız.
Marka fark etmeksizin bütün ticari araçlar otomatik konforunu akıllı debriyajı hak ediyorlar bana göre.
Bence de abi.
Citroen Berlingo aracımız da bunlardan bir tanesi. Hadi testimize geçelim, hemen görelim ne kadar konforlu olmuş aracımız. Arkadaşlar Citroen Berlingo aracımızın akıllı debriyaj yol testlerine başladık. Bari montaj nasıldı, zor muydu?
Abi bizde artık zor diye bir şey yok. Sadece biraz zaman alıyor, uğraştırıyor ama bu araçla uğraşmadık. Gayet güzel bir şekilde oldu.
Aracımızın uyumu nasıl oldu? Kullanım olarak nasıl buldun?
Abi çok güzel oldu bu araca. Şu an trafikteyiz, kullanıyoruz. Sol ayağım boşta. Aracı bire takıp gaz veriyoruz. Devam ediyoruz abi.
Hiç debriyaja basmadan çok rahat bir şekilde vites değişimi yapıyoruz. İnanılmaz bir kolaylık.
Aynen öyle. Evet abi.
Özellikle böyle dur kalk trafiğinde sadece gaz fren yaparak araç kullanmak ciddi bir keyif. Bu tarz ticari araçlarda son dönemde oldukça yoğun talep almaktayız. Özellikle Fiat grubunda çok ciddi dönüşümler yaptık.
Hı hı.
Citroen grubunda da akıllı debriyaj uygulamalarına yavaş yavaş başladık. Berlingo özelinde söylemek istediğim bir şey var mı? Mesela bu araçta binek robotla uygulama yapıyoruz. Araçla ilgili durumları genel değerlendirdiğinde.
Abi bu araçta zaten bir tek Berlingo olarak belirlememek lazım. Bu kasayı birçok araç firması kullandı. Bildiğim kadarıyla Mercedes kullanmıştı. Peugeot'da var, bu araçta var. Hatta şu anda önümüzde Opel Combo gidiyor. O da bu kasanın aynısı. Bu kasayı kullanıyor. Herhangi büyük robota ihtiyaç duymuyor bu araçta. Çok da güzel bir şekilde oluyor abi. Bu tarz araç kullanan müşterilerimizi akıllı debriyaj servisinde bekleriz.
Yani binek robotumuzla da 25 bin lira gibi çok uygun bir rakama bu araçlarda akıllı debriyaj sistemiyle otomatik konforunu buluşturuyoruz. Yani 25 bin lira gibi çok uygun bir rakama böyle bir araçla otomatik konforunu buluşturmak inanılmaz bir olay.
İstanbul trafiğinde de yani otomatik şanzıman, ticari araçlarda otomatik şanzıman da büyük bir külfiyettir abi. Müthiş bir şekilde bir arıza çıkartma durumu olabilir ve de artık maliyetler çok yüksek. Bu tarz araçlarda da otomatik şanzıman pek de rağbet göreceğini sanmıyorum.
Akıllı debriyaj sisteminde arıza, masraf diye bir durum yok. 2 yıl 100 bin kilometre garantili bizim sistemimiz. Garanti bittikten sonra sistemimiz arıza yapsa bile bizim en pahalı parçamız 5-6 bin lira civarında tutuyor.
Dediğin gibi sisteminde 200 bin kilometre garantisi var. Yani herhangi bir arıza da şu ana kadar görmedik abi.
O zaman Citroen Berlingo kullanıcılarına gönül rahatlığıyla akıllı debriyaj uygulamasını tavsiye edebiliriz.
Kesinlikle abi.
Otomatik vites konforunu hiç tereddüt etmeden yaşasınlar. En kısa sürede Ayotogaz'a gelsinler. Test araçlarımızı test etsinler. Bari o zaman testlerimize geçelim bir an önce.
Olur abi.
İlk olarak park testimizle başlayacağız.
Tamam abi. Durduk. Aracımızı geri vites takıyoruz. Aynamızı kontrol edip hafif böyle gazı ufak dokunuşlarla, hatta çoğu zaman gaza dokunmadan da güzel bir şekilde aracımızı park edebiliyoruz abi.
Hiç debriyaj ayarlama derdi olmadan çok rahat bir şekilde park manevralarımızı yapabiliyoruz. Bu bize inanılmaz bir rahatlık sağlıyor.
Aynen öyle abi. Evet abi.
Hadi devam edelim testlerimize.
Sıradaki testimize geçelim. Bizim en keyifli testlerimizden bir tanesi rampada kalkış testi ve dik bir rampadayız.
Olur abi, geçelim.
Burada durduk. Evet var. Şimdi rampada kalkış yapacağız.
Evet abi, aracımızı bire taktık. Ayağımızı frenden çekip gaza bastık ve devam ediyoruz.
Hiçbir kaydırma yapmadı bari.
Araç yokuş kalkış olduğu için abi geri kaydırma gibi bir şey olması söz konusu değil.
Evet, yani günümüzdeki ticari araçlar ciddi anlamda konfor sunuyor. Özellikle yokuş kalkış desteği gibi güzel donanımlarla birlikte akıllı debriyajla otomatik konforunu çok rahat bir şekilde alıyoruz.
Bu aracı da pek de ticari dememek lazım abi. Cruise kontrol var, yokuş kalkış var. Arabada bir sürü donanım var yani.
Evet. 2020 ve üzerindeki birçok araçta artık bunlar var ticari araçlarda. Şimdi aynı testimizi bari geri viteste yapacağız.
Evet.
Aracımızın geri vites performansına da bakacağız. Rampada kalkışımız nasıl?
Rampada durduk.
Evet.
Aracımızı geri vitese takıyoruz.
Aynı rampada geriye gideceğiz şu anda.
Aynen. Aracımızı geri vitese taktık abi. Ayağımızı frenden çekip gaza bastığımız zaman çok güzel bir şekilde kalkıyor. 10 numara olmuş abi.
Evet bari. Yani ileri olsun geri olsun fark etmez. Rampada hiçbir kaydırma yapmadan çok rahat bir şekilde kullanım sunuyor aracımız. Bari Citroen Berlingo aracımız akıllı debriyaj testlerimizden, zorlu testlerimizden başarıyla geçti. Citroen Berlingo aracımızda da harika bir uygulama olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkürler abi.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Araçla ve akıllı debriyaj sistemi ile ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere.
Esen kalın.